Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Ortaya Karışık kanalı Ezgi Yağız Aktürk'ten yepyeni bir paylaşımla yine sizlerle beraber.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'la birlikte muhteşem bir akşam yemeği sofrasından özel bir paylaşım yapan Yağız ailesinin en keyifli görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Ezgi Yağız Aktürk'ün ailesiyle birlikte paylaştığı ve kız kardeşiyle olan özel görüntülerinden hazırladığım yepyeni videoları izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.